Sıfırdan giyim markamı oluşturuyorum bölüm 5. Bir önceki bölümlerde internet sitelerimizi açmış, logomuzu oluşturmuş, satışı nereden yapacağımızı planlamış ve markamızın tescil başvurusunu yapmıştık. Bu bölümde ürünlerimizin paketleme yöntemlerini bulacağız. Kargo poşeti bulacağız. Kargo poşetinin üstüne yapıştırmak için özel sticker tasarlayacağız ve müşterilerimizi hoşnut etmek adına teşekkür kartı tasarlayacağız. Uzun uğraşlar sonucu hem en kaliteli hem de en ucuz ürünleri buldum diyebilirim. Bazı yerler çok fahiş fiyatlar çekiyordu. 500 adet düz siyah kargo poşeti için 756 TL ödedik. 1000 adet sticker için 338 TL artı %20 KDV ödedik. Etiket tasarımımız bu şekilde. 1000 adet teşekkür kartı için de 452 TL artı KDV ödedik. Onun önlü arkalı baskısı da bu şekilde olacak. KDV dahil sticker ve teşekkür kartı toplamda 948 TL'ye mal oldu. Gayet içime sinen firmalarla gayet uyguna geldiğini düşünüyorum. İnşallah beklediğim gibi de gelirler. Bu bölümdeki kargo poşeti, teşekkür kartı ve sticker'ın bana toplamda maliyeti 1704 TL oldu. Geçen bölümlerde de toplamda 18.351 TL ödemiştik. Onunla beraber toplam maliyetimiz 20.055 TL'ye çıktı. Bir sonraki bölümde artık İstanbul'a gideceğiz ve ürünlerimizi inceleyip alacağız. Şeffaf bir şekilde İstanbul'a giderken ulaşım araçlarımı, orada konakladığım yeri ve ürünleri alırken yaptığım pazarlıklara kadar sizlere göstereceğim. Markamı ve beni takip ederek destek olabilirsiniz. Böylelikle bu heyecanlı seriyi de kaçırmamış olursunuz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.